Aleykümselam reis. Nasılsın, iyi misin? Ben deyim ya. Mahallede takılıyorduk biliyorsun biz yani. Biz buraların çocuğuyuz. Ha, iyi, iyi. Şu karşıdakiler ne yapıyor öyle bir toplandı. Sabahtan beri izliyorum amına koyayım. Yani, aynen aynen. Dikkat ol ya. Sen ne için geldin birader? Şeker mi lazım? Ya var bende ya. Bir tane kaldı biliyor musun? Son malımız. İstiyor musun? Ne kadar var?
Onu ben çıkartırım. İlk önce ben bir parayı görmem lazım. Para 5000 TL. Ben bir parayı sayayım elimle. Dur IBAN'ımı vereyim bekle. IBAN'ım 106. Allah Allah ya. Bu arada taze haberin olsun ha. Mallarımız taze. Sen orada bir paraya bak, hatta arabayı al içeri sok ya, fazla göz altında. Gel gel gel, yaklaş gel. Heh dur. Dur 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 dur. Allah. İyi iyi iyi. Gidelim. Artık malı bir çıkaralım ya. Ben şöyle bir mal alıp geliyorum, sen bekle beni burada. Kardeş merhaba. Mallar elimde. Ben ilk önce bir parayı göreyim ya. Para nerede? Kirli IBAN 106. 106 ya, kirli IBAN 106. Lan lan polis çağırmış.
Kaldır
Allah!
eller, kaldır eller. Aa ateş ediyorum bak, ateş ediyorum ha.
Allah!
Aa ateş ediyorum.
Allah! Tamam tamam tamam.
Ateş ediyorum ha. Ha.
Yapmayın memurum. Suçum ne?
Kelepçeli Ahmet bunu.
Aha adam varmış.
Kelepçen var mı yanında?
Ay adam polisten mi kaçtın
Ahmet yanında kelepçe var mı?
Vay
lan sen?
Tamam.
şerefsiz.
Sen pislik herif, bıçaklı mısın sen?
Vay şerefsiz.
Sen niye polisten kaçıyorsun? Hayvan herif. Kaç amına koyayım, bunlar beni de tuttular.
Beyler bugün seni ahlaksız memurum.
Evet.
Benim suçum ne memurum? Memurum. Memurum. Suçum ne memurum?
Tamam ben bunu tutuyorum. Sen araç getir. Gel şöyle gel. Araba kaçar.
Sola dönün.
Polis misin? Aman sıçtık. Sıçtık yavrum, sıçtık. Vallahi kusura bakmayın ya. Oğlum annem babam vardı, onlar için alıyorum. Para yok biliyor
He, herkes de öyle ya. Herkes de bir yani. Bir de çıkıp her istasyonun şey yapıyorum demiyor ya. Arkadaş kapıyı kapatın Ahmet memurum.
Ya memurum.
Lan orospu. Dur. Lan orospu çocuğu.
Ya memurum.
Adam bıraksana ibne. Kaç kaç kaç.
Tamam.
Adam bıraksana ibne. Adam.
Şerefsiz. Şerefsizsin oğlum sen, şerefsiz.
Polis bey.
Polis bey adam ibne.
Polis bey.